Merhaba YouTube takipçileri. Bugün sizlere würth enjektör temizleyiciyi tanıtacağım. Videoyu sonuna kadar izlemenizi muhakkak öneririm. Bunun yararlarını ve faydalarını, piston başlarındaki kurumları, yanma odalarındaki kurumları, enjektörleri ve yakıtın geçtiği bütün sistemi temizlediğini sizlerle paylaşacağım.
Bu görmüş olduğumuz resimdeki piston enjektör temizlemeyi kullanmadan önceki hali. Diğer resimdeki de kullandıktan sonraki hali. Bu görmüş olduğumuz motorun çalışma sistemi. Bu da enjektörün yakından çekilmiş fotoğrafı. Tıkanıklığı açar.
En önemlisi, arabanızın göğsünde sarı bir ışık yanıyorsa arıza lambası onu bile giderir.
Bu ekranda görmüş olduğunuz sarı ışıktan bahsedeceğim. Bu sarı ışık yakıt sistemi ve egzoz sistemini gösterir. Partikül filtresindeki egzoz sistemindeki arızayı gösterir. Partikül filtresine de yardımcı olur. Partikül filtrenizde tıkanıklık varsa onu açmada çok büyük rol oynar.
Würth enjektör temizleyici yüzde sekiz ve yüzde on arasında yakıtınızı düşürür. Kullanım şekli on litre ile yetmiş litre arasında girer. Ama en etkili bizim önerdiğimiz yirmi beş ile otuz litre arasında daha etkilidir. Deponuza aktardıktan sonra üzerine bir veya iki litre yakıt alarak tamamlayınız. Daha sonra kırmızı ışık yanana kadar yakıt ilave etmeyiniz. Kırmızı ışık yandıktan sonra normal yakıtınızı alabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bu arada bu ürüne sahip olmak istiyorsanız ücretsiz ve kargo bedelsiz videonun içerisinde gizli şifreler verdim. Bu şifreleri yorum kısmına yazıp çekilişe hak kazanmış olacaksınız. İyi seyirler.